Tekme bu. Bu tip tekmelerde 3 tane defansımız var. Birincisi vurduğu zaman yapabilirsen yap. İkincisi ben de vuruyorum. Bacağın içine diz vuruyorum. Bunlar gösterdiğimiz fakat nispeten etkisiz olan müdafaa şekilleri. Niçin? Dizlerimiz çarpıştığı zaman hangimizin kemiği daha sağlam bilemeyiz. Burada vurduğu zaman %100 ile karşılıyorum tekmeyi. Eğer çok sağlam vurduysa, vurduğu yer sinire denk gelirse zaten lap diye düşüyorum. Biz neyi tercih ediyoruz? Dairesel dönüşle tekmesinin etkisini azaltmayı hedefliyoruz. Bana vururken ben bu şekilde dönüyorum. Şimdi ya deminki gibi düşüreceğim veyahut da bu tarafa doğru düşüreceğim. Aferin işte bu kadar. At çelmeyi düşür.